Evet arkadaşlar, deminki laboratuvar çalışmamızda, daha doğrusu bir önceki laboratuvar çalışmamızda genel politikalara, password politikalarına bakmıştık. Domain Security Policy'si, Local Security Policy'si ve Domain Control Security Policy'si üzerinde default gelen grup yetkilerine bakmıştık. Yani grupların default gelen yetkilerini incelemiştik. Burada belli ayarları yapmıştık, çok azını, belli ayarları da yapmamıştık. Şimdi geldiğimiz bu laboratuvarda ne yapacağız peki arkadaşlar? Domain'e aldığımız sunuculara uygulayacağımız politikalar neler olmalı? Onları konuşup onların üzerinden geçeceğiz. Bende server diye bir O U vardı hatırlarsanız. Bir kere domain'e aldığınız sunucuları bu O U üzerine aktarmalısınız arkadaşlar. Bunu şiddetle öneriyorum. Çünkü bunu yapmazsanız düzgün O U'da olmadığı için poliçeleri de ayarlamanız mümkün olmayacaktır. Hele client'larla serverları aynı O U'ya koyarsanız o zaman kime ne uygulandığını bilemezsiniz ya da hiç kimseye hiçbir şey uygulamazsınız. Bu da doğru olmaz. Buradan yola çıkarak da bakın server ikiye aldım ve olması gereken server O U'suna taşıdım. Güzel. Şimdi o zaman gidip bir de server O U'suna hangi politikaları uygulamam gerekiyor? Group Policy Management Console'u açarak oradan onlara bakmaya başlayalım. Server O U'su burada bakın. Hemen bir create G P O diyelim. İsmine de servers uygulayacağımız için servers adını veriyorum. Hemen e, oluşturuldu. Pol- Arkadaşlar grup policy'lerin isimlerini de düzgün vermeniz önemli. Ben servers'a uygulayacağım için buna servers adını verdim. E, belli bir standart belirleyip ona göre isimleri vermelisiniz arkadaşlar. Ben burada bir standart olarak işte O'nun adı neyse servers'ın adını, o ilk oluşturduğum grup policy'nin adını O olarak verdim. Servers dedim. Hatta daha başka policy'ler oluşturmayı düşünüyorsam servers bir, servers iki, server üç diye de bunu devam ettirebilirim arkadaşlar. Veya farklı bir standart kullanacaksanız o size kalmış, isimlendirme standartını siz kurumunuz için belirlemelisiniz. Bu açıklamayı yaptıktan sonra isterseniz sağ klik edit diyelim. Evet, serverlarımızda hangi kuralları uygulayalım? Şimdi bir kere e, bunun altına serverlar geleceği için, yani sunucu nesneleri, computer objeleri geleceği için şu alt tarafta hiçbir şey yapmamın manası yok. Hiçbir etkisi de yok. O zaman o tarafa hiç dokunmayacağız. Hatta şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraya gelirsiniz. Sağ klik Properties dersiniz. Ya da şöyle yaparız. Burada Properties yok tabii. Şöyle geliriz. Buradan ayarlarımızı veririz. Sonrasında da arkadaşlar şuradan Details kısmına geldiğimizde All Settings Disable değil de Users Configuration Settings Disable deriz. User'larla ilgili şeyleri kapatırız ki sıkıntı olmasın. Eğer bir poliçede belli bir kısmın kullanılmasını istemiyorsanız bunu yapmanız hataların önüne geçecektir. Bunun altına çizmekte fayda var. Evet, burayı genişlettik. Security Settings'i genişlettik ve demin gördüğünüz yerlere bakalım. Bir kere burada Account Policy'de Password'da hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir işe yaramaz.
O User Right Assignment'a geldik. Buradaki Allow Logon Locally. Herkes logon olabiliyor arkadaşlar. Bu sunucudur. Herkes logon olmasını istiyorsanız ki önermem kurumsal yapılarda. Buraya bir kere Administrators grubunun üyeleri logon olmalı bence. İkinci olarak Domain Admin grubunun üyeleri de logon olmalı. Şöyle yapayım. Domain Admins grubunun üyeleri de logon olmalı. Eğer sizde özel yetkili kullanıcınız olacaksa onlar da logon olmalı. Bende I T grubu var örneğin. I T grubu da buraya logon olmalı. Bakın bunları da ekledim. Domain Admin, I T grubu, Administrator grubu, Backup operatör vesaire, bu grupları kullanacaksanız üye yapabilirsiniz. Kullanmayacaksanız üye yapmanızın manası da olmaz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bakın uyguladım. İlk olarak o zaman domaine giren sunucularıma bu poliçeyi uygulamış oldum. Kimlerin logon olacağına ilişkin bu poliçeyi. Yukarıda zaten hiçbir düzenleme gelmediği için bu uyguladıklarım direkt geçerli olacak. Peki kimler logon olamasın diyor. İstediğiniz belli kişilerin logon olmasını istemiyorsanız buradan engelleyebiliyorsunuz. Söylemiştim. Sistem time'ını kimler değiştirebilsin? Ee, normalde yetkisiz kullanıcılar değiştiremezler. Lokal poliçeyle belirlenir arkadaşlar bu default'ta. Buna genel bir ayar basmama gerek olduğunu düşünmüyorum. En azından şu an için eğer sizin kurumunuzda özel bir durum yoksa basmanıza gerek yok. Ama logon kısmı önemliydi örneğin. Onu yaptık. Devam ediyorum. Deny kısmına baktık. Servislerle ilgili bir şeyler yapmayacağım. Evet, yani bu kısımda heh, bir de shutdown kısmı var. Sistemi shutdown etmeye yetkili kullanıcıları da belirleyelim. Ee, yine administrators grubun üyeleri olmalı. Ee, domain admins de olmalı. Evet. Bir de I T grubun üyeleri olsun. I T grubun üyeleri olmalı. Evet, bakın bunları da belirledikten sonra Docking Station ile ilgili bir şey yok. Evet, bunları bu şekilde verdik arkadaşlar. Harika. Bakın uygulanacak poliçeler kısmına bunu verdik. Security Options'a gelelim şimdi de. Sizin uygulayacağınız farklı şeyler de olabilir. Ben sadece genel geçer şeyleri söylüyorum arkadaşlar. Administrator account'unun durumu ne olsun? Arkadaşlar bu bir kurumsal politikadır. Administrators account'un durumunu siz e, disable edebilirsiniz. Her S A M veri tabanındaki Administrators account'un durumunu disable edebilirsiniz buradan. Genel bir politikayla ya da bırakabilirsiniz. Dediğim gibi bu kurumsal bir politikadır. O yüzden doğrusunu veya yanlışını söylemeyeceğim. Ama burada olması gerekeni söyleyeyim. Eğer account kalacaksa administrator'ın ismini değiştirin. Örneğin administrator'ın ismi ne olsun arkadaşlar? Bilgi admin olsun bende. Yani administrator'ın ismi administrator olarak kalmasın. Neden öyle diyorum arkadaşlar? Çünkü Microsoft'ta en bilinen isim administrator'dır. Bunu herkes bilir. O yüzden ataklara açıktır. Hiç değilse birazcık daha işi zorlaştırıp administrator'ın ismini buradan değiştirin.
Ben burada olabilecek en önemli ayarları gösteriyorum. Tekrar altını çiziyorum. Farklı şeyler düşünüyorsanız hepsini yapabilirsiniz. Şimdi değişikliklerimizi yaptık. İsterseniz arkadaşlar bu kısımda değişikliklerimizi de yaptıktan sonra e, ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir şey yapacağız. Dahil ettiğimiz server'a gideceğiz. Domaine dahil ettiğimiz server iki makinesine gideceğiz. Yaptığımız ayarlar etkili olmuş mu ona bakacağız. Hemen oraya bakın, küçülterek gidiyorum. Burada öncelikli olarak bir G P Update Force, hatta şöyle yapalım. Daha gerçekçi bir uygulama adına bir restart edelim sunucumuzu. Restart olsun. Hyper-V ekranından takip edin durumu restart olurken. Evet, bakın restart oluyor. Bir full screen yapayım. Şimdi arkadaşlar ne yapmıştık? Bu makineye login olabilecek kullanıcıları belirlemiştik. Sonrasında Administrator account'un e, ismini değiştirmiştik. Bakalım bunlar etkili olmuş mu? Sunucumuzu buraya dahil ettik çünkü ilgili O U'ya. E, yaptığımız değişikliklerin sonucunu burada görelim. Bakın gördünüz mü? O açıdan Servers bir adında G P O'nun uygulandığını bize söyledi. Şimdi hemen buraya geliyorum. Bakın şu anda Server iki Administrator login olmuştum daha önce. Şimdi password incorrect diyor. Neden? Çünkü arkadaşlar değiştirdim. Artık Administrator, S A M veri tabanında Administrator diye bir kullanıcı yok. Bilgi Admin diye bir kullanıcı var. Yanlış hatırlamıyorsam Bilgi Admin diye bir kullanıcı var. E password aynı. Sadece isim değiştirdik. Bakalım böyle login olacak mı? Bakın böyle login oldu. Yani uyguladığım policy etkili olmuş. Yani Administrator'ın pass, Administrator kullanıcısının password'unu istedikleri kadar kırmaya çalışsınlar. Artık o password yok. Bu önemli bir güvenlik politikasıdır arkadaşlar. Bunu burada değiştirmiş olduk. Bu önemliydi. Şimdi bakalım diğer değişikliklerimiz etkili olmuş mu? Makineye login olabilecek kullanıcıları sınırlamıştık değil mi? Ee, hemen bir de ona bakalım. Bu sonuçta local admin. Bununla ilgili bir şey anlamamız pek de mümkün değil. Bir sign out olacağız o yüzden buradan. Ee, sign out diyelim. Hemen burada tekrar login ekranına gelelim. Bu sefer bilge domainiyle login olalım. Bilge yazıyorum bakın. Burada kimdi bakın yetkili kullanıcılarımız? Hemen onlara da bakalım. Bir yanlışlık yapmayalım. Hemen buraya geldiğimizde bakın I T grubuna dahil kullanıcılar yetkiliydi. I T grubunda Selami diye bir kullanıcı var. Selami makineye login olabilir. Ee, bir de Veli var bakın. Veli teknik servis grubuna dahildi. Veli'nin login olamaması lazım. Bakalım Veli login olabilecek mi o zaman? Öncelikle onu deneyelim. Hemen geldim server ikiye Veli. Veli kullanıcısını buraya yazıyoruz. Bakın Veli kullanıcısı login olamıyor. Çünkü Veli kullanıcısı buraya girmeye yetkisi yok. Next söylüyor bakın sistem. Şimdi o zaman bir daha other user diyelim. Buraya gelelim. Bilgedeki Veli yerine Selami'yi yazalım. Bu I T grubuna dahil. Bakın Selami login oldu. Ee, neden? Çünkü Selami I T grubuna dahil bir kullanıcıydı arkadaşlar. Selami login olabildi makineye.
Şimdi devam edelim isterseniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi poliçelerimiz gayet güzel çalışıyor. Bu güvenlik politikalarını mutlaka kurumunuz için bir belirleyip ona göre yol almalısınız. Şimdi Selami login oldu. Pardon, evet, Selami login oldu arkadaşlar. Hemen böyle gelelim. Shutdown. Bakın Selami makineyi shutdown etmeye çalışıyor. Selami makineyi shutdown da edebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi poliçe gayet güzel uygulanmış durumda. Ee, kullanıcılarımıza istediğimiz yetkileri tanımlayabilmişiz. Buradan bu anlaşılıyor arkadaşlar. Bakın shutdown etme yetkisi de I T grubunda vardı. Selami ondan dolayı shutdown edebildi. İşte bu şekilde ilk kullanılan sunucuya ilk kullan-, uygulanacak poliçeleri zenginleştirip çoğaltabilirsiniz. Kurumunuzun politikalarına göre bunları belirleme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun bir benzerini client için uygulayacağız diyeceğim ama tam da öyle yapmayacağız. Çünkü biliyorsunuz clientleri biz O U, O U, departman departman ayırdık. İşte o her departmandaki client bilgisayarlara uygulamanız gereken politikaları belirlemelisiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir laboratuvar çalışmasında birlikteyiz. Bundan önceki laboratuvar çalışmasında sunuculara uygulayacağımız poliçeyi temel olarak yapmıştık, ayarlamıştık. Sunuculara uygulayacağımız poliçenin tasarımı basitti. Çünkü bir tane servers O U'muz vardı. Bunun sayısı çoğalabilir tabii. Ee, buraya bir tane poliçe uygulamıştık. İsmini de Server bir adını vermiştik. Servers bir adını vermiştik. Bir poliçemizde ufak tefek yapılandırmalar yapmıştık. Şimdi client'lara uygulayacağımız poliçelere geçeceğiz. Şimdi client'lardaki durum biraz daha, daha karışık olacak oradaki mimariyi düzenlememiz. Eğer siz de birden çok server O U'su kullanacaksanız zaten bu dediklerimi orada da dikkate almanız önemli. Bunu da söyleyeyim. Şimdi buraya gelip baktığımızda şöyle bir yapayım. Hemen şöyle bir temel olarak heh, şöyle bir genişleteyim. Buraya geldiğimizde bizde I T departmanı vardı, muhasebe vardı, servers vardı, teknik servis vardı, uzmanlar vardı, yöneticiler vardı. Bunların hepsinin altında computers diye bir poliçe kısmımız vardı. Şimdi ben burada poliçelerimi yaratmaya başlayayım, oluşturmaya başlayayım. Bir tanesi I T server olsun. İsmine de I T Servers diyeyim hatta. Ve bir olsun. Başkalarını da belki yaratırız. Sonrasında geleyim buraya, muhasebe için yine bir grup poliçesi yaratayım. Muhasebe Servers bir olsun bu. Aynı şekilde teknik servise gelip oluşturayım. Teknik servis Servers bir olsun. Ee, Uzmanlar, uzmanlar servers bir diye bir policy oluşturacağım. Uzmanlar bir. Bir tane de yöneticiler servers bir diye policy oluşturacağım. Bunlar dikkat ettiyseniz hepsini yöneticiler servers bir. Dikkat ettiyseniz hepsini ilgili organizational unit'in altına uyguladım. Yani nerede uygulanmasını istiyorsam orada oluşturdum. Hepsi Group Policy Object altında da zaten görünüyor. Orada zaten görünmesi gerekiyor. Önceden biliyorsunuz. Şimdi buradaki önemli nokta şu. Bunlar tamam özel. Ama diyeceksiniz ki siz şimdi ya biz bütün clientlarımıza bir policy uygulamak istersek hepsine gidip ayrı ayrı değişiklik mi yapalım diye sorabilirsiniz. Tabii ki bu uygun bir yapı olmazdı. Ee, uygun bir yapı olmayacağı için de arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapacağım genel olarak. Bakın, Group Policy Object'e gideceğim. İsim dediğim gibi isim standartları size kalmış. Genel genel Computers veyahut da genel Computers diyelim. Genel server, genel Computers diyelim arkadaşlar. Genel Computers diye bir poliçe oluşturayım. Bu genel Computers poliçesinin özelliği herkese uygulanmasını istediğim kuralları da bu poliçede uygun. Yani yazacağım, bu poliçede yazacağım. E bu hiçbir yerde görünmüyor şu anda. Bakın buraya geleceğim. Link Existing G P O deyip genel Computers'ı buraya, Link Existing'den genel Computers'ı buraya, sonra buraya. Yani her ilgili O U'nun altına genel Computers'ı bu şekilde tanımlıyorum. Bakın burada, burada ve burada genel Computer'ı tanımlıyorum. Genel Computers tanımlanmış. Bu şekilde e, neyi sağlamış oldum arkadaşlar? Bakın her O U'nun altında bir de genel Computers var. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Genele yazacağım kurallar bütün clientları kapsayacak kurallar olacak. Bütün clientlarda uygulanacak kurallar olacak. Bu design önemli. Çünkü örneklerimizi ilerlettikçe göreceksiniz. Bütün clientlarda istediğimiz şeyler olacak. Sadece belli O U'daki clientlarda istediğimiz şeyler olacak. Bunların ikisini ayırmamız gerekecek. O yüzden böyle bir yapı oluşturmamız gayet mantıklı. Size de böyle bir yapı oluşturmanızı öneririm. Görmüş olduğunuz gibi burada hepsi görünüyor arkadaşlar. Şimdi kural yazmayacak mı diyeceksiniz. Kural çok yazacağız. Biz şu anda bir altyapı oluşturuyoruz. Şu anda bütün domaini alınacak client'lara yazabileceğimiz belki temel kurallara bakabiliriz. Ama özellere daha sonra bakacağız. O yüzden genel Computers'ın üzerine sağ klik yapalım, bir edit diyelim. Bir genel kurallar oluşturalım. Şimdi genel olarak ne olacak arkadaşlar? Önce bir güvenlik yapılandırması kısmına gidelim bakın. Burada local policy ve evet local policy user right assignment ile başlayalım. Şimdi allow logon locally kısmında hiçbir şey düzenlenmemiş. Ee, bu demek ki local computer bırakıyor. Eğer siz makineye login olabilecek kullanıcıları seçmek istiyorsanız burada allow logon locally'e e, belli e, seçenekleri koymanız, izin vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli.
Eğer kimse de bir düzenleme yapmak istemiyorsanız burada onu koymanıza gerek yok. Saatleri kimlerin değiştirebileceğini buradan e, belirleyebilirsiniz. Yine clientlarınıza yapabileceğiniz ayarlar olarak. Ama ben burada yapacağım şey, burada pek de yapacağım bir şey yok açıkçası. E, genel olarak en azından yapacağım bir şey yok. Ama burada olabilir. Burada olmalı hatta. Bakın burada demin söylediğim şey administrator grubunun isminin değiştirilmesi, administrator kullanıcısının veya statüsünün disable edilmesi noktası var. Bunları rename administrator account kısmından bunu yapabilirim. Bilgi administrator diyebilirim. Demin bunu hatırlarsanız sunucularda yapmıştım. Şimdi burada da yapıyorum. Bilgi administrator, pardon, bilgi admin, özür diliyorum. Bilgi admin şeklinde bunu bakın düzenlemiş oldum arkadaşlar. Guest account'u kalabilir. Guest account'u kalırsa onun ismini değiştirebilirsiniz ama ben guest account'un da kullanılmasını istemiyorum. Client'larımda guest account'unu da buradan bakın genel olarak kapatıyorum. Bu iki temel güvenlik ayarını yapıyorum. Demin demiş olduğum gibi sizin istediğiniz özel ayarlar varsa sunucularda demiş olduğum gibi hepsini burada gerçekleştirip yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ama çok temel olarak bu ayarları burada size göstermek amacıyla yapıyorum. Ve bu poliçe e, domain'e alınacak client'larda uygulanacak. Guest'i kapattık. Administrator account'un da durum ismini bilgi admin olarak değiştirdik. İşte client'lara genel poliçeyi böyle uyguladım. Bu yaptığım konfigürasyon sayesinde tek yerden bakın bütün buraya girecek client'lara bunun uygulanmasını sağlamış oluyorum arkadaşlar. Ee, genel olarak. Eğer buradaki herhangi bir poliçede yapsaydım, örneğin bunda yapsaydım, nerede? I T Servers'ta hepsinde ayrı ayrı yapmam gerekiyor. Bu da mantık olurdu, değil mi? Bu laboratuvar çalışmamızda da genel password politikalarının dışında özel password politikaları uygulayacağız. Yani bir kullanıcı veya gruba özel password politikası uygulayacağız. Bu özellik Microsoft Active Directory yapısında kullanılabilen bir özellik. iki bin üç döneminde yoktu. iki bin sekiz R iki ile birlikte geldi yanlış hatırlamıyorsam. Ve uzun süredir de kullanılıyor. Yani bir kullanıcıya, bir gruba farklı password politikası belirleyebiliyoruz. Ama bunu yaptığımız yer Group Policy Management Console değil veya grup poliçeleri değil. Bu kafanızı karıştırmasın. Bunun yapıldığı yer burası değil. Bunun yapıldığı yer arkadaşlar, şimdi size gösteriyorum. Bunun yapıldığı yer neresi? Ee, hemen Administrator Center'ı açarsanız bulacağız arkadaşlar orayı birlikte. Daha önceki derslerimizden hatırlarsınız Active Directory Administrator Center'da belli işlemler yapabiliyorduk. Ee, bu Fine Grained Password, yani özel password politikalarını buradan belirleyebiliyoruz. Burayı açtım. Burayı açtıktan sonra arkadaşlar bilgi lokali buldum. Size domain adınızı bulun isterseniz burada bulabilirsiniz. Burada daha sonra System Container'ını bulacağız. System Container'ına bakın burada. System Container'ından da Password Settings Container'ı bulacağız. O da burada. Bakın açıldı, boş bir alan.
Burada sağ tarafta New deyip yeni bir password settings'i belirleyeceğiz arkadaşlar. Sizinle birlikte ismini belirleyeceğiz. İsmini verirken hangi gruba uygulayacağımı belirtmek istiyorum burada öncelikli olarak isterseniz. I T grubu, teknik servis, uzmanlar grubu var. Bakın uzmanlar grubu, daha sonra uzmanlar O U'sunda bulunan uzmanlar grubuna biz bunu uygulayalım. Ve oradaki bir kullanıcı bundan etkileniyor olsun arkadaşlar. Şimdi isterseniz onu yapalım. Şimdi buraya gidelim. Burada hemen e, uzmanlar diyeyim ismine. E, ilk yaratacağımız özel politika olduğu için bir diyorum. Password length kaç olsun diyor. üç olsun. Bakın bunu daha basit belirleyelim anlaşılabilmesi adına. E, password history'yi bir tane hatırlasın geriye dönük. Password must, e, complex password zorunluluğu olmasın. Biz bunu hiçbir zaman önermiyoruz da ben şu anda laboratuvarda size çok bariz gösterebilmek adına yapıyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim veyahut da sizin de çok basit password vermeniz gereken bir grup olursa onu da uygulayabilirsiniz. O da mantıksız bir seçenek değil. Minimum password bir gün, yüz seksen günde password ömrü olsun. Lock poliçesi olsun mu? Evet. Bu sefer beş tane yanlış girilirse e, lock olsun. Reset zamanı ne olsun? otuz dakika. Onu da on beş yapalım. Diğeri de diğer reset zamanında on beş olsun. Bakın beş, on beş, on beş olarak bunları belirlemiş oldum. Kime uygulayacaksın diyor bunu. Uzmanlar grubunu buraya yazayım. Bir onu bulsun. Evet, buldu bakın. Evet, uzmanlar grubunu buraya ekledim. OK dediğimde evet, uzmanlar grubuna arkadaşlar bu poliçe artık, daha doğrusu poliçe demeyelim, yanlış olur. Bu password politikası uygulanabilecek. İşte bu şekilde Active Directory Administrator Center'dan arkadaşlar gruba veya kullanıcıya password politikası uygulayabiliyorsunuz. Bu önemli arkadaşlar. Password politikasını burada uygulayabiliyorsunuz. Direkt olarak gruba veya kullanıcıya. Bir önemli parantez açayım. Arkadaşlar domain lokal tipindeki gruplara uygulanmıyor. Global gruplara uygulanabiliyor. O yüzden biliyorsunuz söylemiştim size, tek domain, tek forest yapılarında çok fark etmez demiştim. Fark eden çok ender durumlardan bir tanesi bu e, grup tiplerinin. Eğer böyle bir password politikası, özel password politikası ihtiyacınız varsa onu kullanacağınız grupları global olarak seçmeniz önemlidir arkadaşlar. Bunu burada belirtmiş olayım. Şimdi isterseniz bu yaptığımız işlem geçerli olmuş mu? Bir de ona bakalım sizinle birlikte. O şekilde devam edelim. Bunun için de isterseniz Active Directory'ye gidelim. Şimdi benim uzmanlar diye bir grubum var. Üyesi var mı diye bakıyorum. Üyesi yokmuş. Hemen şöyle bir kullanıcı yaratayım sizle birlikte. E bu ilk yaratacağım için kullanıcıyı ilk oluşturacağım için e, bu kullanıcıyı Ee, <clears throat> Ela kullanıcısını oluşturacağım. İlk kez oluşturacağım için arkadaşlar bu kullanıcıyı öncelikle normal password politikası uygulamalıyım. Çünkü sistem bunun e, hangi grupta olduğunu başta bilmesi mümkün değil. Değil mi? O yüzden öncelikli olarak burada oluşturduktan sonra uzmanlar grubuna dahil etmeliyim. Eğer dahilse zaten sıkıntı olmaz. E, password'u değiştirebilirsiniz. Bakın bunu buraya al. E, uzmanlar grubuna dahil kendisi. Hemen üzerine gelelim. Reset password diyelim. bir iki üçü alır mı? bir iki üçü almaz arkadaşlar. Nedenini hemen söyleyeyim size. Buraya geldiğimde properties dediğimde bir açılsın. Çünkü burada complex password zorunluluğunu kaldırmışım. Tamam, o zaman alır. Harika. Ee, denemeye devam edebilirim testime. Buraya hemen şöyle bir iki üç, bir iki üç diye deneyelim. OK dediğimizde bakın password bir iki üç olarak resetlenebildi. Çünkü ben buraya bu kuralı uyguladım ve bu kural geçerlidir. Diyeceksiniz ki peki Ela kullanıcısı farklı bir gruba üye olsaydı password politikasının hangisi etkin olurdu? Arkadaşlar bakın burada onun sırrı var. Demin şuraya bir vermiştim ya. Buraya bir dedim ya, ilk yarattığım için bir verdim dedim. Kim yüksekse o etkilidir. Burada yazanlardan bunu da belirtmiş olayım. Burası önemli bir kısım. Evet arkadaşlar, bu password politikasını da size böyle açıkladıktan sonra bu laboratuvarı bitirelim. Devam edelim. Daha sonra arkadaşlar laboratuvarımızda yazılım kurumlarıyla devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar.